Dapram işte. Dapram, dapram bak. Evet, evet dapram. Dapram. Yokul. Lan yokul lan, yokul. Araştırı gitti. Her şey gitti. Rasman dapram. Dinama dapram, billah dapram. Vallah dapram. Buyur. Kaçan. Kaçan Allah'ın düşmanı. La ilahe illallah. Dediğin olay bitti. Buyur. Millet bari La yarıcık. Lan de payına çıkana sokma. Bak. Ağlan titriyor. Buyur. Baba çıkmaz, baba çıkmaz. Millet yanına yanına bari. Baba çıkmaz. O meydan. Kalan sallanıyor. dineme imanama. am adamlar belə bir səhsay saysarılar indi doğru evə